Sevgili günlük, ben Eymen. Daha doğrusu bana kışkırtma derler. Kışkırtmanın ana başlığı benim. Evet, o benim. Uzun zaman önce bu topraklara dedem Peyha göçmüş. Buralara kadar gelmişiz. Şimdi ise tekrardan bu hikayeyi yazma vakti geldi. Hadi bakalım. Bu zombi Ali benim ana yardımcım. Şu anda yılbaşı olduğu için onu serbest bıraktım. İstediği gibi hareket edebiliyor. Eymen, çok önemli şeylerden bahsedeceğim seninle. Önemli biri gelecek kaleye. Onu almak istiyorsan çağırabilirsin. Benim odamı zaten biliyorsun. İstersen aratabilirsin, ben gelirim. Hayırlı Noeller Eymen. Hayırlı Noeller. Şöyle gidelim. Odama gitmem lazım. Hadi işim var benim. Baş düşmanım kışkırtmayı, yani Eymen'i yok etmeliyim. Şimdi düşünüyorum. Ortalığı nasıl havaya kaldırabilirim? Kışkırtmanın kalesi. Kalesine vursam... Ya, farklı şeyler de yapabilirim.
Eymen, hasılatlar bitti. Çok istiyorsan sana vergi borçlarını da verebilirim. Onları ödeyeceksen ödeyebilirsin. Son zamanlarda kaleden çıkmıyoruz.
Farkındayım. Düşünmem gerek. Yılbaşını nasıl ilerletebiliriz? Yani yılbaşı dediğin şey bir günlük. Onu düşünüyorum. Çok fazla planım var, evet. Kışkırtma bir, yani babam nerede acaba? Çok uzun zamandır onu düşünüyorum. Ama bir türlü aklımdan silemedim. Kim bilir nerede yaşıyor? Nerede? Nasıl? İyi mi acaba? Kışkırtma Hazretleri. Merhabalar efendim. Ben saygıdeğer Chine Lord'um. Size buraya gelmek için minnettarım. Beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim efendim. Arzularınız dileğiyle. Merhaba Lord Chine. Hoş geldin. Benim bir konuşmam var. Acun'la konuşacağım. Onunla konuşayım. Daha sonra seninle çok konuşacağız.
Ne yapıyor abi işte? Öyle biz de serverdayız. İşte ünlüler yönlüler. Takılıyoruz öyle ya. Adadayız evet aynen. Yani yüksek bir yere geçtim de hani konuşalım diye. Yoksa duyulmuyor biliyor musun? Yoksa duyulmuyor evet yani. Sizden ne haber? Oo yine kaledesin. Zaten kaleden çıktın yok abi. Dikkat et kendine abim. Bir isteğin var mı? Kışkırtma. Çok sağ ol. Çok selamlar var. Burada Tur abi de var. Aleykümselam. Sağ ol sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Abi ne olmuş ya? Aa, anladım. Çok selam söyleseydin abi. Aa, aleyküm selam, aleyküm selam. Abi biz bugün ne oynayacağız ama?
Artık ondan geriye sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mutlu Noeller. Herkese mutlu Noeller, sağlıklı, huzurlu yeni yıl diliyorum sevgili dostlar. Herkese mutlu Noeller.
Herkese mutlu Noeller. Sevgili dostlar, sağlıkla, huzurla, mutlulukla, sevgi ve saygıyla yepyeni bir yıla girelim inşallah.
Herkese nice mutlu seneler, saygılar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sevgilerle mutlu Noeller diliyorum.
Herkese mutlu yıllar, mutlu seneler İnşallah. Herkes mutlu olur.
Bu arada çok yakında bu kanalda, The Plus kanalında Ünlüler Röportaj Sezon 9 yayında olacak. Fragmanı 24 Ocak 2024 tarihinde yayında olacak. Herkese mutlu seneler, mutlu Noeller diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu yaşayın. Hoşçakalın.